Paladyum Borsa kanalından hepinize merhabalar sevgili dostlar. Bugün sizlerle beraber dört hisseye bakacağız. Birincisi C V K Maden, daha sonra Migros, Tofaş ve Hareket'e bakacağız arkadaşlar. Bu dört hissede ne oldu ne bitti onu konuşacağız. C V K Maden son iki gündür çok iyi gidiyor. yüzde on yedilik son iki günde bir yükseliş görüyoruz. Bunun sebeplerinden bir tanesi arkadaşlar bugün gelen bir K A P bildirimi. K A P'ta bedelsiz sermaye arttırımı yapacağına dair bir haber paylaştılar. Bu da yüzde arkadaşlar e, baktığınız zaman yüzde üç bin civarında bir bedelsiz arttırım yapmayı planlıyorlar. Bu da eğer olursa eğer şu anda fiyatsa iki yüz seksen iki yüz doksan bandında gelirse otomatikman fiyatın dokuz T L civarında olacağını söyleyebiliriz. Şimdi iki yüz seksen sekizden dokuz T L'den bir işlem görürse hisseye bir yükseliş, hissede bir coşku görülebilir. Çünkü dokuz T L'den malı toplamaya çalışacaksınız şu anki görüntüyle. O yüzden C V K Maden bedelsiz S P K tarafından onaylanırsa onaylamasını bekleyeceğiz. Bu da iki üç ay sürecektir. Onaylandığında pozitif görüntüler bizleri bekliyor olacak. Şu anki görüntüde zaten yukarıda bir direnç olduğunu görebiliyorsunuz. Şöyle gösterelim. üç yüz yetmiş beşlerin bir direnç ve kısa vadede hedef olabileceği kanaatindeyiz. Onun haricinde herhangi bir problemin, sıkıntının olmadığını söylemek istiyoruz C V K Maden'le alakalı. Şöyle bir Fibo çekelim arkadaşlar. Görüntü nereden itibaren döneceğini bizlere söyler. Çektiğimiz zaman şurası da zirve. Zaten bakarsanız bu bölgelerin hepsini testerevari bir hareketle geçti. Şu anda bizlere diyor ki Fibonacci iki yüz on bir T L destek olarak çalışacak. iki yüz yirmi T L'nin üstünde kalmaya devam ederse bir problem olmayacağı kanaatindeyiz sevgili dostlar. Teknik olarak bu şekilde. Temel tarafta da bir sorun yok şu an için C V K Maden'le alakalı. Evet, bir sonraki hissemiz Migros sevgili dostlar. O da şu anda aşağı doğru geri çekilme baskısı devam ediyor. Bir sat sinyali gelmişti üç hafta önce yirmi üç Eylül itibariyle. Daha sonra aşağı, özür dilerim, geçen hafta gelmiş herhalde. Şöyle biraz daha yakınlaştırıp bakalım. Evet, geçen hafta bir sat sinyali gelmiş. otuz Eylül itibariyle daha sonra aşağı geri dönüş çabası devam ediyor. Şunu söylemek istiyorum Migros'la alakalı. dört yüz yirminin üstün, dört yüz kırkın üstüne çıkmadığı sürece Migros dört yüz kırk T L'nin üstüne çıkmadığı sürece bundan sonra negatif bir süreç Migros'ta bizi bekler. dört yüz kırk T L Migros'ta direnç. Yani her şey dört yüz kırk T L'de olumlu olur. dört yüz kırkın altında fiyatlamalar tamamıyla olumsuz olur ve hisseden uzaklaşmamızı sağlar. O yüzden kısa vadede geri dönüşlerde alım seviyeleri üç yüz otuz yediler ve tabi burada hareketli ortalama düşer mi? O biraz meçhul ama üç yüz altmış, üç yüz otuz, üç yüz otuz beş bant aralığı, şu iki bant aralığında alım yapmak mantıklı olur sevgili dostlar. Ondan sonra tekrardan bir yükseliş potansiyeli görebiliriz.
Uzun bir yıl sonra bakın arkadaşlar bu indikatör, tamam mı? En son on beş Kasım iki bin yirmi ikide bir al sinyali verdi ve o günden bugüne hiç sat sinyali vermedi ta ki geçen haftaya kadar. Bu da önemli bir ipucudur bizler için sevgili arkadaşlar. Bir sonraki hissemiz Tofaş arkadaşlar. Tofaş'a bakalım. O da bugün e, sabah saatlerinde otomobille alakalı bazı veriler geldi. O veriler kötüye gidişi gösteriyordu. Bir nebze olsun Tofaş bununla beraber düştü. Zaten şuradan itibaren aslında kötü haberin e, fiyatlanmasıydı baktığınız zaman. Şu anda yüzde kırk altıya yakın bir düşüş görüyoruz. Otomobil sektöründe sekiz Temmuz'dan bu yana zirvesini gördükten sonra Tofaş'ta. yüz yetmiş üçlere gelir arkadaşlar. yüz yetmiş üçler sizin son durağınız. Artık buradan sonra bir e, geri dönüş olur mu olmaz mı bunu konuşmak lazım. yüz yetmiş beşin yüz yetmiş dördün altındaki kapanışlarda stop olmak fayda verir. iki üç günlük kapanış burada gerçekleşirse stop olmakta fayda var. Buradan ama kısa vadeli eğer alsat yapıyorsanız yüz yetmiş altıları deneyebilirsiniz arkadaşlar. Kısa vadede bu bölgeler sizlere para kazandırabilir. Ama kısa vadeli hareketlerden e, çok cüzi miktarlar yüzde beş yüzde onlarla kar alıp çıkmak gerekiyor. Harekete bakalım hemen, orada görüntü ne hareket projede. O da halka arz olduğu fiyatın çok çok altında e, işlem görüyor. Halka arz olduğu zaman yetmiş yedi T L'den açılmıştı. Daha sonra şu anda altmış sekiz T L negatif. Hareketli ortalamaların tamamının altında günlük açıp bakalım, baktığımız zaman e, yine çok önemli bir altmış yedi desteği var. altmış yedi kırıldığından itibaren aşağı bir tık daha baskı devam ettirebilir. Sizler ne zaman harekette hareket bekliyorsunuz arkadaşlar? Bekleyebilirsiniz. Şu kırmızı trend kırıldıktan sonra bak burada da bir sat sinyali gelmiş. Geldikten sonra aşağı çakmışlar. Burada al sinyali gelmiş. Ondan sonra fırlamış gitmiş. Al sat sinyallerimiz o yüzden önemlidir. Eğer bu hissenin, eğer bu al sat sinyallerine ulaşmak istiyorsanız bana WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz sevgili dostlar. Ücretli bir şekilde veriyorum al sat sinyallerini, bilginiz olsun, sizler de kullanabilirsiniz. Yine hareketli altmış altı altmış yedi bant aralığı sizler için önemli bir stop bölgesidir. altmış yedi altmış altı kırıldıktan sonra iki üç günlük kapanış olması durumunda stop olmayı ihmal etmeyin sevgili dostlar. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.